Bazılarımız nasıl da kimseyi hiçbir şey umursamadan kendi kurallarıyla yaşayabiliyor. Dinlediği bir şarkıda, izlediği bir filmde, kokladığı bir kadında ya da adamda kaybolabiliyor. Başına gelen yaşadığı her şeye kimseye aldırmadan büyük hikaye muamelesi yapabiliyor. Onu bunu umursamadan tek ölçüyü kendi aklı hissi olarak koyabiliyor mesela. Zaman zaman kendini kandırdığını hissetse de bundan asla vazgeçmiyor. Avuçlarında başına ne gelirse gelsin her an yüze sürmelik şifa ile dolaşabiliyor. Her an, her yerden, her şeyden gitmeye hazır olabiliyor arkasına dahi bakmadan. İstediği zaman çok konuşup istemediği zaman ağzını dahi açmıyor. Hissettiğini yaşamakta bazen bencilce davranabiliyor ama buna bencillik denilmesine bile izin vermiyor. Kendini aynı ölçüde ve güçte her yere ait hissediyor ama hiçbir yere ait hissetmiyor. Kimsenin ya da herhangi bir şeyin onu sahiplenmesine izin vermiyor. Bunun gibi daha neler? Bencil ya da narsist duruyor eyvallah ama yine de bazılarımız bunları nasıl yapabiliyor? Hastalık mı? Özgürlük mü? Kesintisiz yaşam arzusu mu?